E, Muaviye Şam'da e, Naile'nin parmaklarını, Hazreti Osman'ın kanlı gömleğini teşhir ederek bir kampanya başlatıyor.
Evet.
Kampanyanın e, başat fikri Osman'ı Ali öldürdü e, fikri üzerine oturuyor.
Katilleri koruyor bir de.
Diyor ki hayır, katilleri korumadan önce söylediği şey şu: Hazreti Osman'ı Hazreti Ali öldürmüştür diyor.
Önceki, evet.
Aslında Muaviye'nin dehasının e, küçük çaplı bir örneğidir bu söylediğim. Çünkü e, Muaviye e, Mekke'nin fethine, fethinden sonra Müslüman olan kategoridendir. Ve Hazreti Ali Ali'nin e, İslam'daki kıdemi biliniyor, özellikleri biliniyor. Yani Muaviye burada Hazreti Osman'ı Hazreti Ali'nin öldürdüğü tezini ortaya atarak e, yaptığı iş şu: İslam öncesi dönemde var olan Emevi Haşimi çekişmesi zeminine indirgiyor tartışmayı. Aslında çok akıllıca bir iş yapıyor orada. Çünkü e, Osman'la Ali e, bu e, tartışma zemininde karşı karşıya gelince Muaviye aradan yukarı doğru çıkıyor ve hilafete doğru önü açılmış oluyor Muaviye'nin. İlk yaptığı işlerden birisi bu. İkincisi de geleneğe uygun davranıyor. İşte mesela Hazreti Ali ile mektuplaşmaları var. Diyor ki ben Osman'ın kanını talep ediyorum. Hazreti Ali mektup yazıyor. Osman kim, sen kim diyor. Osman'ın kanını talep edeceksen o kanı talep edecek Osman'ın kendi çocukları var diyor. Ama bu önemli bir hadise. Çünkü burada İslam e, tarihinin erken dönemindeki olayları doğru okumak istiyorsak İslam öncesi dönemde var olan bu Emevi Haşimi çekişmesini merkeze almadan olayları okuma şansımız olmuyor. Onun için e, buraya işaret ettim. Şimdi burada ikinci önemli bir nokta daha var.
Yalnız peki şimdi Hazreti e, Ali ile Osman, Hazreti Osman arasında bir e, ihtilaf varsa ya da bir düşmanlık varsa, şimdi Hazreti Osman'ın evinin önünde Hazreti Ali'nin çocuklarının bekliyor olması ve ona bir zarar gelmemesi için bir gayret sarf etmeleri, onu da biraz açabilir miyiz o mevzuyu?
Şimdi gayet tabii e, şimdi olay şu, bakın e, burada siyasi kamplaşma söz konusu olunca e, Hazreti Osman halife olarak iktidarı temsil ediyor ama Ümeyye oğullarının temsilcisi.
Nedir o peki?
Emevilerden birisi olduğu için onu destekleyen taban Ümeyye oğulları. Hazreti Ali o noktada dışarıda muhalefette ama Hazreti Ali'nin Hazreti Ali Osman'ın öldürülmesini de istemiyor işin doğrusu. Yani onun için çocuklarını oraya gönderiyor, kapısında nöbet tutturuyor. Böyle bir yapı var. Yani burada Hazreti Ali ile Hazreti Osman arasında bir düşmanlıktan söz edemeyiz. Ama iki kabile, hem Hazreti Ali'nin e, ait olduğu Haşimoğulları hem de e, Hazreti Osman'ın ait olduğu Ümeyyeoğulları İslam öncesi dönemden itibaren e, birbirinin hasmı olan, aynı zamanda bir rekabet içerisindeki iki kabile. Zaman zaman problemler çıkıyor. Kaldı ki Ümeyyeoğulları Mekke'nin fethine kadar Müslüman olmadığı için onlara yönelik tüm Müslümanların da özel bir husumeti var. Onlara yönelik olumsuz algılar had safhada. Böyle bir tablo var. Yani burada e, affedersiniz, şunu da eklemek lazım.
Hocam buraya bir şey ekleyeceğim.
Bakın Hazreti Ali peygamberimizin damadı, Hazreti Osman da peygamberin damadıdır. Böyle bir inceliği de orada e, devreye sokalım. Çünkü e, ikisinin, Hazreti Osman'la Hazreti Ali'nin kişisel husumetlerinden söz etmiyoruz. Bizim dikkat çektiğimiz her iki kabilenin e, problemi. Çünkü Hazreti Osman halife olduktan sonra bir süre sonra Medine sokaklarında dolaşan Ümeyye oğullarından şöyle sözler e, duyuluyor. Savulun yoldan, biz geliyoruz diye. Yani öyle bir tablo var ki, yani iktidar e, sarhoşluğu Ümeyye oğullarının İslam öncesi o olumsuz izleriyle bütünleştiği zaman hem Hazreti Osman tabanını kaybediyor, hem tartışma, o siyasi tartışma kabilecilik ekseninde bir e, zemin üzerinde yürümeye başlıyor. Problem bu işte.
Burada bir şey.